Selam arkadaşlar. Hızlıca bir vlog açmak istedim. Şimdi biz kuzenlerimizin yanına gidiyoruz. Tekirdağ'dan kuzenlerimiz geldi. Hem bir akrabamıza uğrayacağız hem onları göreceğiz. Sonrasında onlarla birlikte bize evimize döneceğiz. Yani aslında bu vlog birkaç günlük vlog olacak. Hızlı bir açılış oldu ama yine bir yerlerde görüşürüz.
Hayır, ikiniz de.
Kırmızı.
Hadi sen de gel.
Biz buluştuk kuzenlerimle. Bu Beyza.
Tanesi kaç?
Kendini göstermek istemediği için ben şimdi size burada tatlımı göstereceğim. Bakın Çiğdem teyzem bir tatlı yapıyor arkadaşlar. Traliçe ismi.
Çiğdem. Vallahi internetten sipariş falan alamazsın yani.
Gerçekten nefis. Tarifini alalım. Alabilir misin tarifini? Ama bence bir el lezzeti.
Mer yok böyle bir şey.
Değil mi? Bakın şimdi teyzemin sesi bu. <laughs> Bu teyze. Bu teyze.
Süper, çok güzel.
Ay kızardım, utandım. Bu da yengem. Şerife yengem. Gerçekten şu an çok güzel bir ortam var burada. Güzel sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz ve tiramisu'nun tarifini alacağım.
Ben yemeye başladım hala.
Trileçe kız, ne tiramisu'su?
Aynen yeme, yeme. Ay traliçe, tiramisu.
Trileçe lütfen.
Pardon, karıştırdım.
Trileçe mi?
Karıştırdım. Çekeyim mi?
Hakaret olur mu?
Çek, çekeyim artık.
Tiramisu diye benim yarısı bitti.
Yarısı bitmiş bile şimdi.
Bu kalınlığa.
Şimdi ben başlıyorum, bir tat şeyi yapalım.
Kız Çiğdem, bundan niye sana ya?
Gerçi tadını biliyorum ama çok iyi gerçekten.
Sosum yok. Alayım. Bitti sos.
Gerçekten müthiş.
Hadi ben bir daha yapalım.
Çok güzel yapıyor.
Sen verir misin?
Ee, tarifini verirse ben size aşağı yorumlar kısmına bırakırım bir yer.
Tarif yok, satıyorum.
Ha, satıyormuş. <laughs> Telif hakkı ister benden. Tarifi alayım.
Satıyor.
Ben yapayım ama bence bu kadar lezzetli olacağını sanmıyorum. Yine de bir deneriz. Ama satıyormuş. Telif hakkı veririz artık. Ne yapalım?
Ben bunu yapayım bir daha.
Beğendin mi?
Şunu tut. Şey elini tut. Anne bunu yapayım mama.
Efendim. Hangisini almak istiyorsun? Hangisini beğendin? Hangisini beğendin Mila?
Ben bunu benim evden bunu evden var.
Evet, pembe evde var, haklısın.
Ama burada bir
O yok muymuş o rengi sende?
Hangini seçsem? Hangini seçsem? Hangini seçsem? Hangini seçsem?
Ama kışın. Biz şimdi dışarıya çıktık. En son kahvaltı yapıyorduk. ikiye geldik. Sözde indirim var. <laughs> Çok güzel. Tamam kızım, gidiyoruz.
Fiyatı da böyle. Zara'dan farkı yok diyebiliriz bence. Bir pantolon var. Bakalım başka neler var. Takımlar, yani en uygunu şu takım olarak yüz kırk dokuz T L. İşte iki yüz T L, iki yüz elli, üç yüz. Böyle yani fiyatlar arkadaşlar Waikiki'de. Erkek reyonuna geçiyorum buradan. Böyle. Mesela şu yüz kırk T L. Takım değil, sadece üst. yüz kırk T L bu. İndirimde. Şöyle süveterler var. Kazaklar var. Şunda indirim yok, yüz otuz T L. Minicik bir şey görüyorum şurada. yüz yirmi T L'ymiş bu da takım. Minnak bir takım.
Senin için kahve seçtim.
Benim için kahve seçtin sen. Teşekkür ederim bir tanem. Beğenir miyim ben kahve Mila? Farklı bir gündeyiz, böyle kahve içmeye geldik. Bunu da göstereyim. Şöyle Çengelköy'deyiz. Şimdi seni çekiyorum.
Çünkü böyle
<laughs>
ben galiba tatlı da soğuk.
Aslında günlerimiz dolu dolu geçti. Fakat kamerayı elime almayı unuttuğum çok anlar oluyor arkadaşlar. Özellikle bugünü bir tık daha fazla kamerayı elime almaya çalışacağım. Umarım ki başarabilirim. <laughs> Buranın ışığı çok güzel. O yüzden burada video çekmeye karar verdim. Tamamen amaçsız. <laughs> Dediğim gibi bugün e, bugün daha fazla video çekmek istiyorum çünkü. Mila ile Derin burada oynuyorlar şu an. Şurada şöyle bir kırmızı halı var. Orada oynuyorlar. Ne oynamak istiyorsun? Buranın da ışığı çok güzel olduğu için burada video çekmek istedim. Şimdi anneannemlere gideceğiz. Orada ne kadar çekebilirim bilmiyorum. Güzel birkaç gün geçirdik. Fakat e, az önce söyledim aslında, kamerayı çok fazla elime alamadım. O yüzden de bugünü böyle daha biraz, bir tık daha dolu dolu e, çekmek istiyorum bugün o yüzden.
Hadi gidelim artık. Ah tamam, çok teşekkür ederiz.
Kim yemek ister? Kim yemek ister? Kim yemek ister? Kim yemek ister? Hadi bak.
Bizimkiler burada kafenin dışında fotoğraf çekiliyorlar. <laughs> Ben de çocuklara bakıyorum. Şurada şöyle bir manzarası var buranın. Çok güzel. Yerlerden. Doğa, doğal anlar.
Bir tane bir tane.
Nereye kaçtın?
Hepsini bitirdim. Hepsini bitirdim.
Aferin size, aferin. Çak, çak.
Tamam, çak, çak, çak.
Şimdi sen çak. Yine ister misin? Çakamadın mı? Sen de çak tekrar.
Ne yiyeceksin? Anneanneme geldik. Böyle biraz da burada bir şeyler çekelim. Çekelim mi? Kuzum benim, burası bayağı bir kalabalık. <laughs> Bebeğim. Neden o? Evet, Derin bitirdi. Bravo. Derine.
Gelecekler yok, bir şey yok ama. Yok yani. Bunun gelmesi çok üzücü. Gelecek mi? Dükkanı alırız diye bir şey yok. Bana, bana Ne yaptın?
Bu ne? Kuyu mu bu?
Ben benim gidip almam lazım.
E Furkan buradan markalar falan yok, o yüzden burada alıyoruz.
Hoppa, hop.
Akıllı ama ben de. Üşengeçlik beni öldürüyor.
Tamam.
Alacağım oradan.
İsteyelim sizin için yok mu?
Herkes çekiyorum bizi.
Nasıl bir şey?
Nasıl küçükler?
Ben denedim işte bunlardan. Oversize biraz. Bence şey ne olur. L'de.
Tamam.
Ben L. Ama ben L'de.
Alışveriş yapıyorlar. Şu an bir şeyler alıyorlar. Alışveriş için.
Be, onun boyu var ama benden daha
Onun toplantısı bu.
Daha ince de o da o da- o da biraz Olmasını istiyor.
Bu arada üçü de kardeş.
Kollar biraz uzun olsun.
Şöyle şu üçlü kardeş.
Çok şey. Hadi ben de
Ben doğurdum ben.
Teyzemin çocukları.
Ben, onlar da benim favorilerimde çünkü ben de
Tamam, tamam.
Şu Stradivarius'taki istiyorsan.
Hadi.
On iki
Ne illa aba aba büyük.
Ne? Bu, bu nasıl Belçika'dan daha pahalı olabilir?
Ne alacağım?
Neyse
Hoppa.
Çok beğenmiş bir de denemiş falan.
Ne yani?
Hadi.
Hangi marka dedin ona?
Oy.
Belçika.
Hadi.
İşte bende niye yok o?
Hop. Hoppa.
Sen, sen, sen daha iyilerine layıksın.
At bakalım. At bakalım. Hadi sen sen buraya geç.
Benim de ver.
Ben siyah istemiyordum ondan bakamamışım.
Sen sen Derin sen buraya geç. Sen oraya geç.
Şimdi şeye baksana bir Adidas'a.
Oraya geç. Bu tarafa. Ha.
Ne?
Hadi sıra Milay'da.
Adidas'a
Bile.
Hoppa.
Ne için?
Hadi bakalım.
Normal spor ayakkabı.
Şimdi derinde sıra.
Hı hı, ben zaten şey bot beğendim de botu da
Vay, o da kaçırdı. At bakalım. Hadi sen hadi bakalım. Hoppa.
Almak
Kimi?
Arkadaşlarım farklı bir güne geçtik. Edit yapacaktım tam bu videonun editini ve videoyu kapatmadım <laughs> fark ettim. O yüzden böyle bir konuşmalı kapanış yapmak istedim. Birkaç gün kuzenlerim bende kaldılar. İki çocuklu harika günler geçirdik. Çünkü güzel anlaştılar bu sefer. Genelde hep biz böyle bir sorunlu olur bizim <laughs> kalmalarımız. Ben oraya gittiğimde, onlar buraya geldiğinde falan. Bir tık böyle bir yerden sonra anlaşamayabiliyorlar. İkisi de çok küçük çocuk olduğu için ama bu sefer gerçekten büyüdüklerini fark ettik. Büyümüşler yani. O kadar güzel anlaştılar, o kadar güzel diyaloglar vardı ki keşke böyle her şeyi çekebilseydim. Bazı anları yaşarken böyle biri olduğunda ben vlog çekmeyi unutuyorum arkadaşlar. Çünkü hem böyle çocuklar telaşı hem böyle misafiriniz oluyor, o telaş oluyor. Oraya gidelim, şuraya gidelim, bunu yapalım, şunu yapalım derken hem kısa bir konuşayım hem de kapanış videosu yapayım dedim. Videoyu burada kapatayım dedim. Birkaç gün hem Mila'ya hem de bana çok iyi geldi. Böyle değişiklik oldu. Kuzenlerimle gezdik. Çocukların anlaşması Mila'ya çok iyi geldi arkadaş olarak. Bana da kuzenlerim iyi geldi açıkçası. Çok eğlenceli birkaç gün geçirdim. Elimden geldiğince bunları da size vlogladım. Şimdi de bu videonun kapanışını yapayım ve editleyeyim. Beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ve son olarak videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın.